Günaydın. Bugün denemeye gideceğiz. Deneme günü. Yumurtamı yapalım. Yeni konuşabiliyorum. Anca çünkü sabah evdeki herkes uyuyordu. O şekilde şimdi bir dakika biri geliyor. Bir saniye. Evet, artık açılışımızı bir yapalım. Herkese günaydın. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu an sabah olduğu için günaydın diyorum. Denemeye gidiyorum. Bugün T Y T sınavım var. Çap'ın. Çap'ın. Çap'ın T Y T sınavı var. Ona gidiyorum şu anda. Hava çok güzel. Tam böyle yürümelik falan. Ne üşüyorsun ne terliyorsun. Öyle bir hava. Şimdi gidiyorum bakalım. O şekilde. Biraz geç kaldım. Şu an sınavın başlamasına on beş dakika var. Hani umarım yetişebilirim. Çünkü T Y T sınavında geç kalınca panik oluyorum biraz. Ee, zaten sabah neler yaptığımı size çektim ama söyleyemedim, konuşamadım. Çünkü evdekiler uyuyordu. O yüzden işte kahvaltımı yaptım, üstümü giyindim. Yani ne yapabilirim ki? Ay karşıdan köpek geliyor. Allah. Allah. Ironi. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Gerçekten e, bir haftadır, yani bu on beş tatilin ikinci haftası hiçbir şekilde ders çalışamadım. Çünkü cenazemiz vardı. O yüzden sürekli şehir dışına gitmemiz gerekti. Yani o yüzden de çalışamadım. iki üç gün boyunca zaten öyle geçti. iki üç gün ablam vardı. O da öyle geçti. O şekilde yani çalışamadım. Umarım siz istediğiniz gibi çalışabilmişsinizdir.
O şekilde. Yani bu yüzden biraz kendimi suçlu hissediyorum ama elimde olmayan nedenler sonuçta. Hani annem de geçen onu diyor, hiç kütüphaneye gidemedim. Ee, ocağın kaçından beri, yani bu en son attığım vlog var ya, ben ondan beridir kütüphaneye gitmiyorum. Yani bu gece çalışması diye attığım vlogdan beridir kütüphaneye gitmiyorum. Ee, bilmiyorum yani. Gitmiyorum ama gideceğim inşallah. Çünkü arkadaşımla da haberleşiyorum. Onunla birlikte gidiyorum. Yani orada arkadaşım var. Öyle yani. O şekilde. Şimdi gidiyorum. Denemeden sonra açarım. Öptüm. Bye. Bugün cuma olduğu için çok kalabalık dışarısı. Şey, e, cumaya gidenler oluyor ya. Ezan okunuyor bak. Temiz kalpliyim ya. Kıymetimi bilenler bilir. Hı. Selam canım. Evet, ben denemeden geldim. Eve geldim. Saçım garip duruyor. Neyse. İşte pijamamı giydim. Yemeğimi yedim. Bir şeyler atıştırdım. Ve şimdi bir şey yiyeceğim. İlk kez bunu yiyeceğim. Şu şöyle bir tavuklu onigiriymiş. Tavuklu onigiri. Evet, bundan yiyeceğim. Somonlusu falan da varmış ama ben onu, yani somon, balık çeşitlerini sevmediğim için ben bunu tercih ettim. Ablama söyledim, ablam aldı. Öyle, şimdi açalım bakalım. Ablam hiç beğenmemiş. iki üç tane çeşit yemiş ama hiçbirini beğenmemiş. Bilmiyorum. Bunu açamadım. Hı. Yamuk yumuk açıldı. Bir saniye. Ee, şunu bir aç. Ablam açıyor, bir saniye. Bekleyelim. O sırada size neler yapacağımı anlatayım ben bugün. Ben iki tane gloss almıştım. Bugün markete uğradım gelirken. Onu göstereceğim ilk öncelikle. Birisi bu abla gloss olmuyor değil mi? Stick ruj mu oluyor? Stick ruj gibi şöyle Nivell'in A yüz birden aldım. Evet, A yüz birden alınır mı demeyin. Çünkü güzel şeyler geliyor arada. Oradan aldım ben de bunu. Bu rengini. İki çeşidi vardı zaten. Bir de şu Flormar'ın lip glosslarından aldım da rengi dudağınızı sadece sürünce bunu mavi duruyor. O yüzden başka şeylerin üstüne sürmeniz gerekiyor. Yani öyle daha güzel olur. Ablam açtı. Şimdi bunu yiyelim. İlk önce ay kokusu çok kötü. Bu balık yeminin kokusu. Balık yemi gibi kokuyor abla bu.
Bazıları sonradan seviyor. Bir çiğne yut bakayım.
Kokuyor. Yani Allah affetsin, ben beğenmedim. Aşağıda kedilere götüreceğim. Latte'ye götüreceğim. O yer. Evet, şimdi masamın üstünü düzleyeceğiz. Sonrasında kahve yaparım, dersime geçerim diye düşünüyorum. O şekilde. Bye. Evet, şimdi kahve yapacağım. Türk kahvesi yapacağım. O yüzden fincan almaya geldim. Şunun neden orada olduğuna bakmayın. Çünkü dün çay içtiğim için o oraya koymuş annem direkt. Ee, şu bardağımızı bir alalım çünkü bol su içmek önemli. Ders çalışırken büyük bardak çok iyi oluyor. Şimdi bir de kahve. Ay, elim gözünüze girdi. Şunu avokadolu bunu alacağım. Bugün nedense canım sürekli Türk kahvesi çekti. O yüzden ikinci Türk kahvem oluyor bu. Diğer kahveleri yapmaya üşendiğimde çoğunlukla Türk kahvesi yapıyorum. Daha iyi oluyor. Bu arada e, yolda gelirken dile getirmiş miydim bilmiyorum. İzleyenlerin çoğunluğu abone olmuyor. Yani ne yap, neden böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum. Ben merak edip izliyorsun ama abone olmamak da bir garip yani. Abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Olan da olmayan da. Bayağı yağmurlu. Bakın. Şu havaya bak. Evet, ben birinci etütümü bitirdim. Konumu çalıştım. Şimdi ikinci etütüme geçeceğim. Molam biraz yine uzadı her zamanki gibi. Çünkü o sırada edit yaptım. Neyse. Şimdi A Y T Kimya Miray yayınlarından soru çözeceğim. Bakalım bir nereye çözeceğime. Etütümde dinlediğim konu elektro kimya ve elektrik pardon. Evet, o konudan da dört test çözeceğim. En azından ilk kısmı ile ilgili. O şekilde. İlk öncelikle tekrarla başlayayım. Sonrasında yine size zaten göstereceğim neler yaptığımı. O şekilde ben başlıyorum.
Şu kadarcık zaten çözünürlük dengesi not almışım. Bunu hemen tekrar edeceğim. Başlayacağım.
Two hours later.
Evet arkadaşlar, aradan bayağı bir vakit geçti. Anlayacağınız üzere ben uyudum, kalktım. Sonrasında yemeğimi yedim. Ee, ve şimdi dersimde devam ediyorum integralle. O şekilde devam edelim. Evet, ben integral çalışmamı bitirdim. Çekmedim çünkü e, öncesinde de çekmiştim integral çalışmamı, o yüzden çekmedim. Sürekli aynı şeyler olmasın videoda diye. Şimdi de Eyüp Bey'den geometri çalışacağım. Bundan. Yani o kadar bereketli bir kitap ki bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Ee, bunu çalışacağım. Ne kadar çalışırım bilmiyorum ama ondan öncesinde cilt bakımı yapacağım. Oraları da çekemeyeceğim çünkü telefonumun şarjı dört. Ee, o yüzden oraları çekemeyeceğim. Cilt bakımımı yapacağım, geleceğim. Evet, ben cilt bakımımı yaptım. Dedim ki videoda sıkıcı olmasın, en azından bir şeyler yapalım. Aklıma ne geldi? Daha doğrusu gördüm şu aynanın önünde. Ablamın makyaj çantası. Yani makyaj çantası diye biliyorum ama içerisinde eminim her şey vardır. Bunu kurcalayacağım. Canım istedi. Kesin videodan izleyip burayı S S alıp bana atacak. Neyse. Olsun. İlk öncelikle çok sevdiğim şu fırçası var. Allık fırçası. Ben allık çok seviyorum. Böyle puf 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 puf. Çok güzel. Güzel de kokuyor. Beğendim ben bunu. Şöyle bir markanın ismini bilmiyorum. Lop diye. Sonra Mara'nın maçalı kremi var. Tüm cilt tipleri için uygunmuş. Şöyle güzel kokuyor. Beğendim. Bunu bayağı beğendim. Güzelmiş. Sonra Şöyle serumu var. Pis kokuyor biraz. Kaş box'ı. Hep bu şey sprey. Makyaj malzemelerini tam olarak bilmiyorum da bu hep makyajından sonra sıkıyor. Şu alet çok korkunç. Bunu ablama ben almıştım. Kibrik kıvırıcı. Yani asla yapmıyorum bunu. Hiç kibriğime dokundurmadım. Aşırı korkunç duruyor yani. Şuna baksana. Sonra Beaulis'in şöyle bir şeyi, rimeli. Şu sesi çok seviyorum bak. Ay inşallah yatağına bir şey damlamaz. Burası da ablamın yatağı. Kapatıcı. Yine Beaulis'in. Şu sese bayılıyorum ya. Güzel kokuyormuş bu. Aa, allık. Şu allığı Beaulis'in üç yüz doksan altı numarası. Bu fondöteni galiba. Ya fondöten ya kapatıcı, bilmiyorum hangisi. Şöyle de bir neyi var. Ay açamadım kız. Hmm. Keşke açmasaydım. Keşke açmasaydım. Keşke açma çabası içerisine girmeseydim. Allah. Kapanmıyor da. Pudra. Bak her taraf pudra oldu. Bu inşallah pudradır, başka bir şey değildir. Hallettim. Şöyle bir süngeri var. Nenemin zamanından kalma. Bak bunu beğendim. Şu rengi falan çok güzel. Beğendim bunu, çok beğendim. Ay bunu sabah öğle akşam sürüyor. Mia Clinica'nın kiprik serumu, kaş ve kiprik serumu var. Sabah öğle akşam aynanın karşısında böyle. Şu eyeliner şeyi. Yine Beaulis. Beaulis ablama bir sponsor olsun ya. Her şey Beaulis'in. Bu kadardı. Neyse ki tam toparlarken ablamın çantasına ablam geliyordu. Topladım. Videodan görecek yani. Onun dışında anlamaz. Neyse şimdi ben geometri çalışmaya başlayacağım. Sizi buraya koyacağım büyük ihtimalle çünkü şarjdasınız. Buradan ne kadar beni görürsünüz bilmiyorum. Ben başlayacağım. Görüşürüz.
Evet, bugünkü çalışmamı bitiriyorum. Hala şarjdasınız, o yüzden garip açılarda duruyorum. <laughs> Şimdi uyuyacağım. Saatlerimiz on bir buçuk oldu. Yarın A Y T sınavım var. İnşallah çok güzel geçer. Amin. <laughs> Selam canım. Ben dünkü çektiğim videomun kapanışını yapmayı unutmuşum. O yüzden bir sonraki günden şu an kapanışını çekiyorum bunun. Banyomu yaptığım için saçım bir tık değişik duruyor olabilir. Kusura bakmayın. Videom buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.